Merhaba, hoş geldiniz. Bugün size bir masal anlatacağız ama bugün anlatacağımız masalın ismi Sivrisineğin Hikayesi. Sivrisinek masalını anlatacağız madem. O zaman ben de dedim ki Sivrisinek de yayına katılsın, bir kendi hikayesini o anlatsın. Sivrisinek gelsene. Bzzz. Sivrisinek hadi gel, utanacak bir şey yok, gel. Bzzz. <laughs> Birazcık çekiniyor galiba. Sivrisinek hadi gel gel. Merhaba çocuklar, nasılsınız? Ben çok ünlü bir sivrisineğim. Ama bana eğer isterseniz karnı çok acıkmış bir sivrisinekcik diyebilirsiniz. <laughs> Evet sivrisinek, hoş geldin yayınımıza. Şimdi senin hikayeni dinlemek istiyoruz biz çocuklarla beraber. Hmm, hikayemi anlatmaya bayılırım. Zaten kitabım çıktı. Bilmiyorum haberiniz var mı, okudunuz mu? Yo, okumadık. Kitabının adı ne? Karnı çok acıkmış bir sivrisineğin dramı. Evet, çok dinlemek istiyoruz. Hadi anlat bakalım hikayeni. Bir gün uçmaya başladım. Her yerde yemek arıyorum. Yiyeceğim yemeği bulamıyorum. Keşke bir telefonla sipariş etsem ve evime yiyecek gelse. Mesela alo, e, merhabalar, e, pizzacıyla görüşebiliyor muyum? E, merhaba pizzacı, şöyle bir taze bir bardak e, kan dökülmüş e, pizza var mıydı sizde? E, alo, alo. Telefon suratıma kapanıyor. Bütün kapılar suratıma kapanıyor. Ya da şöyle oturduğum yerden bir kan çorbası yapsaydım. Çok güzel olmaz mıydı? Ama yok. Ben bunları yapamıyorum. Her yerde yemek aramaya başladım. Uçuşuyorum, uçuşuyorum. Tarlalarda uçuşuyorum. Bataklıklara konuyorum. Yok. Yiyecek hiçbir şey hiçbir yerde yok. <laughs> Uçmaya devam ettim. Ağaçların arkasına baktım. Çalıların arkasından uçtum. Yok. Yiyecek hiçbir şey hiçbir yerde yok. Bataklıklara girdim, çıktım, girdim, çıktım. Yok. Yiyecek hiçbir şey hiçbir yerde yok. Meyve ağaçlarına dadandım. Meyvelere baktım. Hepsini toplamışlar. Yok. Yiyecek hiçbir şey hiçbir yerde yok. Ben de çaresizce acılar içinde evime doğru geri uçuyordum ki birden karşıda bir ışık gördüm. Işık mı? Bir ev. Bir evin içinden süzülen ışık. Bir baktım ki ah, camı açık. Camın içinden içeriye doğru süzüldüm. Aa, bir insan, bir insan uyuyor. Ah, ah, uyuyor yaşasın. Dedim ki ondan bir damlacık kan alayım. Nam, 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 nam. Böylece karnım doyar. Uçmaya başladım. Bzzz, Kulağının etrafında uçuştum, uçuştum, uçuştum. Ee, tam iğnemi hazırladım. Bir damla kan alacaktım ki uyandı ve bana doğru baktı. Ne yapsam acaba diye düşünürken bir baktım bana el sallıyor. Ee, merhaba, merhaba ben Sivrisinek. Sizden bir damla kan almaya geldim. Ama sonra anladım ki bu bir selam değildi. Beni kendinden uzaklaştırmaya çalışıyordu. Dur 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 bir dakika dedim ama beni dinlemedi. Sonra yatağından doğruldu. Gitti eline bir tane raket aldı. Ah, tenis oynamaya gidecek galiba. Aa, ne kadar güzel dedim ama yok. Yo, raketi bana doğru sallıyordu. Nasıl yani? Bana raket mi sallıyorsun? Yo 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 dostum, yo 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 yapma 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 dedim. Heh, raketten bir şekilde kaçtım. Bir kenara kondum. Orada beklemeye başladım. Orada beklerken bir baktım. Bir parfüm şişesi aldı eline. E, parfüm mü? Parfüm sandım ama değilmiş. Ben dedim ki aa, ne güzel parfüm oluyor. E demek ki tenise gitmeden önce birazcık süslenecek bir buluşma var galiba. Iıı, derken yok, bunun bir parfüm şişesi olmadığını fark ettim. Hey dostum, dostum bırak o elindekini. O elindeki bizim için çok zararlı. Yoksa, yoksa o bir sinek ilacı mı dedim. Üzerine bir okudum. Sinek ilacı. <gasps> Aa, hayır, hayır sakın sıkma, sakın sıkma dedim ama beni dinlemedi. Alt tarafı bir damla kan emeceğim, alt tarafı bir damla kan emeceğim. Sende yüz bin milyon tane kan var, bir damlasını bana versen ne olur sanki? Dedim ama bzzz. Sivrisinek, sivrisinek ne oldu? Affedersiniz, bu anı anlatırken biraz hüzünleniyorum da. Tamam tamam, yani sana bu anı sürekli yaşatmak istemiyoruz ama ne olduğunu da merak ediyoruz. Ne mi oldu? O parfüm sıkıldığı anda uçmaya başladım. Sersemlemiştim. Titremeye başlamıştım. Titredim titredim. Sonra kendimi bir ağacın arkasına attım. Biraz nefes aldım, dinlendim. Ve düşünmek için kendime biraz zaman ayırdım. Eve gittim, sürekli düşündüm. Bu işte bir sorun var ha dostum. Sorun yok mu? Sizde bir sürü kan var, ne var bir damlasını bana verseniz diye düşündüm. Bunun üzerine bir kitap yazdım. İşte bir grup var ya, Şubadap Çocuk. Ha, onlar da benim şarkımı yaptı. Böylece işte geçiyor zamanım. Ne yapayım? Kitap yazıyorum, söyleşiler, buluşmalara katılıyorum, <laughs> röportajlar veriyorum. Artık ünlü bir sivrisineğim. <laughs> Yani sonuçta bizim yiyecek bir sürü şeyimiz var. Ama galiba sen biraz yiyecek bulmada zorlanıyorsun. E tabii ki. Anladınız yani sonunda. Ben ne yiyeceğim ha? Ne yiyeceğim? Yavrularıma ne ekmek götüreceğim? Ne yiyeceğiz biz? Biz ne yiyeceğiz? Tamam Sivrisinek, acındırma kendini. Ben tamam. Evet, Sivrisinek bugün programımıza konuktu ve onun hikayesini dinledik. Programımıza katıldığın için teşekkür ediyoruz. Ve çocuklara bir el salla hadi. Hoşçakalın. Yaz geliyor. Kapıları pencereleri açık tutun. Misafir olabilirim. Zzzz. Tamam Sivrisinek, hadi görüşürüz. Hoşçakalın.